Selam arkadaşlar. Uzun zamandan beri YouTube'a video eklemiyorum. Ee, bazı e, değişik projeler üzerinde çalışıyordum. Şu an e, size ondan bahsedeceğim. E, şu anki projem e, bir çekme karavan yapmak. E, bunu da nasıl karar verdim? Pandemi e, yüzünden böyle bir karar verdim. E, Mart ayında karantinaya girdiğimizde e, eve kapanmak, e, biliyorsunuz herkes bunaldı, sıkıldı. Belli bir süre evden dışarı çıkamadık. E, bunun üzerine bazı videolar izleyip, ya böyle bir şey, karavan gibi bir şey olsa, işte kendimizi dışarıda e, pandemide işte karantinaya aldığımızda rahat bir ortama gidebilsek, e, böyle bir şeyler düşünmeye başladım. Sonra araştırmalarım yoğunlaştı. E, biraz yüksek maliyetli bir proje olacaktı. Bunun için biraz birkaç firmayla görüştüm. Karavan imal eden Türkiye'de. Sonra e, hafta sonu yasakları başlayınca firmalara ulaşamadım, gidip bakamadım. Kafamda hep nasıl olması gerektiği, nasıl bir şey yapmam gerektiğine ilgili e, üç boyutlu tasarım yaptığım için bunu bilgisayarda çizmeye başladım. E, sonra araştırmalarım sonucunda e, çekme karavanın yapısı nasıl olmalı, işte ağırlığının e, araç üzerindeki etkisi. Şu an ben aracımı, e, Megane üç aracım var. Bununla çekebileceğim maksimum ağırlığı, e, sonra bu çekme karavanın e, kütlesi, uzunluğu, bunların hepsini araştırdım. Ve e, bir tane römork önceden, yani şasesini oluşturmak için bazı çizimler yaptım. Bunları da zaten videomun altında bu çizimleri de paylaşacağım sizinle. Bu çizimlerde e, yani Türkiye'de karavanı profesyonel olarak tamamını üreten bir firma yok. Herkes montaj üzerine çalışıyor. Montajda dediğim belli firmalar var. Ee, işte o firmaların şaselerini alıyorlar. O şasenin üzerine işte e, belli e, kriterlere göre işte alüminyum direkli veya metal direkli karavana oturtuyorlar. Çoğunlukla karavanların hepsi e, yazlık. Yani e, çok ince bir duvarları var. E, yapıları çok hafif yapılmaya çalışılmış. Hafif olduğu için tabii e, dış çep, dış cephelerinde çok ince e, kontrplaklar kullanılmış. E, karavan e, o bakımdan e, Biraz Ar-Ge eksikliğini gördüm. Ha, tabii işini güzel yapan birkaç firma tabii ki var. Yani Avrupa standartlarına ulaşabilmiş, yurt dışına satış yapan birkaç firma var. Ama benim incelediğim kadarıyla e, yapılan işle istenen ücret arasında çok büyük uçurumlar vardı. Şu anda pandemiye girildiği için de insanlar bu e, durumdan fayda çıkarmaya mı çalışıyorlar, yoksa kendilerine yeni bir e, kar alanı mı bulmaya çalışıyorlar, anlamadım. E, iki bin on dokuzun sonlarına doğru otuz beş kırk bin lira olan en iyi karavan şu an yüz yirmi yüz elli bin liralara falan çıkmış durumda. Doların, hani diyorsunuz dolarla alınıyor bu malzemeler, euro ile alınıyor. Bakıyoruz, ha, tamam euro artmış, yani dolar artmış, hani malzeme giriş fiyatı artmış. Ama hani, e, bu otuz kırk bin lira dediğim şey kar marjı, yüzde yüz kar marjıyla satılan bir fiyat. Maliyeti çıkartın, iki bin on dokuzdaki, e, şasenin maliyeti altı bin lira. altı bin liralık şase şu an on iki bin lira olmuş. Tamam, şase maliyetini koyduk on iki bin. Ee, sonra kontrplakların maliyetine bakıyorum. iki bin on dokuz yılında işte karavan için gerekli olan kontrplaklar toplam üç bin beş yüz lira tutuyor. Şu an işte altı bin, altı bin beş yüz civarında. Tamam, onu da koyduk. Ee, ondan sonra ne gerekiyor? İçindeki işte camdı şeylere bakıyoruz. Camlar, e, iki bin on dokuzda tamamı dört bin lira tutuyor. Şu an baktığımızda yedi bin beş yüz lira tutuyor. İşte ondan sonra içindeki lavabosu, işte diyelim buzdolabı, onlara bakıyorum. iki bin on dokuz sonunda bin yüz lirayken şu an bin altı yüz lira olmuş buzdolabı. Ee, ondan sonra ısıtma tesisatı bilmem ne. Yani anlayacağınız maliyetleri yazalım koyalım. Bu maliyetler sonucunda, e, ne kadar, e, işçilik konduğu, ne kadar kar konduğu ortaya çıkıyor. Ve ben hesabımı yaptığımda yaklaşık olarak maliyetler tamam yüzde yüz artmış ama bu maliyet kalemlerini koyduğumuzda karavanın piyas-, fiyatını yüz elli bin liralara çıkaracak bir maliyet yok. Ee, bunu, e, işte işçilik, elektrik, su, hani insanlar öyle diyebilir, benim elektrik harcıyorum, makine amortisman giderlerim var, diğer giderlerim var. Bunları da işin içine koyduğumuzda hani fiyat bunlar da arttırıyor diye düşünebilir.
Ee, bunları da işin içine katmamızın yanında Türkiye'de acayip bir vergi yükü var. Ben bu malzemeleri kendim aldım. Yani kendim yapmaya çalışıyorum. Şu an zaten yapım videolarında bu videodan sonra ekleyeceğim. Bu malzemeleri kendim aldım da zaten K D V'sini ödedim. Yani işte kontrplan, şasenin, camların, yani bunların bir K D V'lerini ben ödedim. Firmalar zaten bu ödedikleri K D V'yi son tüketiciye aksettiriyorlar. Ama bunun yanında işçiliklerini ve karlarını da K D V'sini ben ödüyorum. Yani adam kırk beş bin liraya mal ediyorsa kırk beş bin lira da üzerine koyuyor, doksan bin lira. doksan bin lira yüzde on sekizini de üstüne koyuyor, yüz on bin lira. Direktman son tüketici bunun yükünü taşıyor. Ee, yani kırk beş bin lira Türkiye'de yüzde yüz yerli olmayan bir araca bu kadar işçilik ödemek, yani bu kadar kar marjı yüklemek bana doğrusu yani çıkarcılık olarak geldiği için kendim yapmaya karar verdim. Ve kendim yaparken de püf noktalarını, nasıl yapılması, hangi aletlerin kullanılması gerektiğiyle ilgili de size yardımcı olmaya çalışacağım. İnternette bununla ilgili insanlar bir şeyler yaptıklarını göstermek için çekmişler. Ama ben öyle bir şey yapmak istemiyorum. Ben bunun nasıl yapılması gerektiğini, hatta profesyonel miyim? Hayır. Ama bunun için beş aydır kafa yoruyorum. Her türlü araştırmalarımı yaptım. Her türlü, e, işte ne kullanılması gerekiyor, ne kullanılmaması gerekiyor. E, çünkü bu işin sonunda aracınıza bağlıyorsunuz, çekiyorsunuz. En ufak bir şeyde aracı takla attırabilirsiniz. Araçta sıkıntı çıkartabilirsiniz. Yakıt maliyetini arttırabilirsiniz. Gittiğiniz yerde tatilinizi rezil edebilirsiniz. Yani bunların her şeyini düşünmeye çalıştım. Tabii benim düşünemediğim şeyler de vardır. Bunu mutlaka yorumlar bölümüne yazar, yazıp tartışabiliriz. Yani mümkün olan her şeyi düşünmeye çalıştım. Biraz yüksek maliyetli bir proje olduğu için de çok dikkatli adım atmak istedim. Yani on kere ölçüp bir kere yapma taraftarıyım. Çünkü hepimiz orta gelirli insanlarız. Yani böyle bir şeye tonlarca para harcayacak durumumuz yok. Bu çıkarcılık ve fırsatçılıktan da ancak bu şekilde kurtulabiliriz diye düşündüm. Bunun için de değişik adımlar attım. Malzemeleri aldım. İşte dediğim gibi projeler çizdim. Hani su yolu, e, test, yani bu işleri yaparken hani bunun devam, ben başlayayım da sonrasında bir şekilde yaparım diye ortaya çıkarsanız çok yüksek maliyetlere neden olursunuz. İlk başta planlama, bütçeleme ve işin gerektirdiği bütün alet edevatların ne olacağı ve bunları temin edebilmeniz ve bunun yanındaki yan giderlerinizi de iyi tahmin etmeniz gerekiyor. Herkes şöyle diyor, ya işte yirmi beş bin lira bütçe koymuşsun, bu elli altmışı bulur.
Eğer başta işi yani tamam ben sadece belli şeylerden ibaret olduğunu düşünürseniz dediğiniz doğru. yirmi beşe mal edeceğim diye düşünüp ellilere çıkabilirsiniz. Ama en ufak kullanacağınız vidaya kadar, harcayacağınız elektriğe, kullanacağınız makinaların size ait olup olmamasına, sonra malzemenin kalitesine ve içerideki hiçbir sürpriz oluşturmayacak materyalleri önceden tahmin etmeniz ve bunlara göre maliyet çıkarmanız gerekiyor. Ben bunlar için size yardımcı olacağım ama bunu ikinci videoda anlatacağım. Şimdilik teşekkür ederim izlediğiniz için. İnşallah e, ekleyeceğim videolar size yardımcı olur. Bu diğer üreticilerin mallarını kötülemek için değil, belki onların kalitesini arttırmalarına da neden olur. E, Türkiye'de insanlar daha kaliteli, daha işlevsel, yani e, uzun ömürlü ürünler kullanmayı hak ediyorlar ve Türk milleti de bu ürünlerin hepsini kendi yapabilecek kabiliyet ve yeteneğe sahip. Montajcılık yapıp tamam kar elde etmek fırsatçılıklar diyeyim yapabilirsiniz. Bunun için kar elde edebilirsiniz. Ama uzun vadeli düşünmek lazım. Ülkemizin tek bir sorunu var. O da kısa vadeli karlar ve kısa vadeli planlar. Uzun vadeli planlar, uzun vadeli projeler. Bu karavanın iğnesine kadar, vidasına kadar her şeyini biz üretebiliriz. yüzde yüz yerli hale getirebiliriz. yüzde yüz yerli hale geldiği zaman da kendi ülkemizin insanı kazanır ve daha kaliteli ve daha e, istediğimize uygun ürün ürettirebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.